Hepinize merhaba arkadaşlar. Okey eventi var arkadaşlar bildiğiniz gibi. Onu bir deneyeceğiz bakalım. Göstereceğim, deneyeceğiz bakalım. Arkadaşlar bu şekilde ho ho Noel Baba'yı tıklayarak ho ho diyorsunuz. Buradan ring game'i alıyorduk herhalde. Bayağıdır ben oynamıyorum. <clears throat> Punch ister misin? Punch alıyoruz arkadaşlar. Bu X falan veriyor. Gördüğünüz gibi özellikleri bu. Bir de çoraplara ne oldu tıklıyoruz arkadaşlar. Bize 3 saatliğine, ay 2 saatliğine rengi mührü veriyor. Bu da 1500 EP veriyor. Yan karakterlerle alıp depoya koyabilirsiniz tabii ki. Şimdi ben böyle bir şey yapacağım. Zaten artı 5 kılıç olması yeterli. Şöyle başlata tıklayıp açıklayacağım arkadaşlar. 5 tane çorap düşürdükten sonra ben bunu şey yapacağım. Gideceğim Noel sandığı alacağım arkadaşlar. Zaten çoğu arkadaşımız biliyordur. Sonra inşallah şey yapacağız. Bu vardır yani okey eventi. Aa, onu yapacağız. Bakalım arkadaşlar. Neyse ben 5 tane çorap olduktan sonra açayım. Burada da çok hileci var ya. Neyse ben 5 çorap olduğunu açarım. Evet arkadaşlar. Oldu 5 tane çorabımız. Neyse ben isterseniz Noel Baba'ya gittikten sonra açayım videoyu. Evet arkadaşlar, geldik Noel Baba'ya. Şimdi Noel sandığı açalım bakalım ne çıkacak. Ya şu var ya, bu event çok bozdular ya. Geçen sene var ya 10 numara düşüyorduk. Okey, bu okey falan çok güzel yapıyorduk arkadaşlar. Bu sene bayağı bozmuşlar bu işi. Bakalım ya, açalım bakalım ne çıkacak. Hadi bismillah. Yang çıkacak. Oh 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 oh. Ya bu bak şu an olarak bu para kasılır arkadaşlar. Hani okey eventinden gerçekten para kasılmaz yani. Çok zor. Verdiğiniz hani zamana değmez, anladınız mı yani? Ama bir site eldiveni çekerseniz yine iyi olur yani. Ama şu an iyi çünkü ben şu an şaşırdım ya harbiden bak. Neyse ben bunu depoya atayım. Yan karaktere geçelim. <laughs> Arkadaşlar ya <laughs> arkadaşım biri bana hani kostümünü mostümü gördüğü için herhalde sen GM misin dedi. Kanıtla diyor. <laughs> Bana ne olduğunu söyle. <laughs> Ben bir insanım yani, yalan yok şimdi. <laughs> Artı 9 kılıç verir misin dedi en başta. PM'yi kapattım tabii o zaman. GM her şeyi bilir diyor. <laughs> Kardeşim sen beni trollüyorsun yoksa RC'den biri değildir inşallah bu. Kostümlü mostümü gördü diye mi acaba böyle diyor ya?
Bakalım ne diyecek ya, çok merak ettim. I'da ne var? I'da ne var? I ne lan? Bakalım ne diyecek ya, harbiden çok merak ettim şimdi. <laughs> He. Allah'ım yarabbim, sorulara bak ya, soru da soru olsa ha. Bir dakika bakalım başka. Bekle. <laughs> Allah'ım yarabbim, bütün kırıkları beni buluyor ya. Bakalım ne diyecek. Beni kasar mısın? Tövbe estağfurullah ya. Gel kasayım anasını satayım. 7 levelim ya. Saçmalama, ben seni burada nasıl kasayım kardeşim ya. Neyse arkadaşlar, ben 5 çorap yaptıktan sonra videoyu başlatayım. Evet arkadaşlar, geldik bakalım, 6 tane çorap yaptık. Kaç dakika içinde? 49 ama buraya gelmek birkaç dakika. 7-8 dakika mı alıyor arkadaşlar yaklaşık olarak. Bakalım. Sana çorap getirdim. Bu sefer Yang çıkacağından eminim arkadaşlar. Harbi harbi bu sefer Yang çıkacak. İçime doğdu çünkü. Hislerim kuvvetlidir. <laughs> Hadi bismillah. Bir şey geliyor abi ya. Tövbe estağfurullah ya. <laughs> Ya anlamadım ya. Harbiden şaka maka iki efsun nesnemiz oldu. İki efsun nesnesini neye basacağım? Şu an bir karar veremedim. Artı 3 kirinim var arkadaşlar. 2 tane arttırma falan yaptım. Ona bastım. İkisi de geçti. Kusama kürem de var. 5 efsun bir tane şey yapmayı planlıyorum. Kirin yapmayı planlıyorum. Hani harbiden şaka maka iki kere açtık. İki kere efsun nesnesi çıktı. Videonun şansına mı bilmiyorum ama. Ya bakalım ya, hani şu an değerlendirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar bence siz de yapın yani bunu. Zaten 8-10 dakikanızı alıyor. Hani yeni başlayan arkadaşlar bunu yapmazsa harbi ayıp eder. Hani bence çok çok güzel bir event yani, değerlendirin arkadaşlar. 500 yok lanet girsin. Neyse içeri getireyim ben. Hani gerçekten hani değerlendirilebilecek bir event. Bence arkadaşlar yeni başlayan arkadaşlar ve yeni başlamak isteyen arkadaşlar kesinlikle başlasın. Hani çünkü mesela diyelim en kötü bir ruh taşı çıktı. Ruh taşını satarsınız pazarda, bizim serverde 400K, pardon 4M arası. 4M 4.5M arası. Hani satarsınız arkadaşlar, güzel para. Harbi harbi iki tane efsun nesneniz oldu şaka maka. İyi ya, süper. Neyse arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Bir kere de aynı şekilde böyle yapacağım. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz bakalım bu sefer ne çıkacak ama bu benim hislerim kuvvetli arkadaşlar. Bu sefer Yang çıkacağından eminim. Hatta ben size kaç K çıkacağını da söyleyeyim. 30K çıkacak arkadaşlar. Yani bu sefer Efsun nesnesi kimse kimseden beklemesin. Açalım bakalım. Yani %95 99,99 çıkacak abi. 30K çıkacak bak, demedi deme. Hadi bismillah açalım şunu, yine ortaya koyalım. Hadi bismillah. 50K çıktı. Buradan yetkililere sesleniyorum. Bu Noel sandığına yan koyma ya amacınız ne? Bana onu söyleyin ya. Şu yoruma bir game arkadaş GMR koma Deniz Nerbe falan hatta yorum yazsın kardeşim. Hani artık yani sıkıldık ya bu yank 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 full yank çıkıyor ya. Tamam iki tane hepsinin nesi çıktı ama bala mala çıktı yani, ben bunu adım gibi biliyorum. Neyse ya, lanet girsin. Bakalım bir de Lord'a gidelim bakalım Lord'da neler yapacak.
Daha çok küçükken başladı dertlerim, üstüme geldi ve kaçmadım herkesi iyi birisi sandım. Aklıma gelmedi kötü oldukları, katlanıp her şeyi içime atınca inat yapıp bekledim, nedeni yoktu tabi sapıtmıştım. Güvenememeyi bana babam alıştırdı, ben de gidip de anama sarılmıştım. Anlatayım size neden bu denli sevgiyle bu aşkla denize bağlıyım. Yerine farklı kız koyamadım asla, birkaç kez denedim geri zekalıyım ki benim el attığım her şeyde biraz sen vardın. Bana çekilen aşkın ızdırabı kaldı, şimdi dinle bunu ve anla, beni de yak deliren aklını. 8. sınıfa başladım, sınıfta Deniz adında bir kız vardı. İlk görüşte hoşlandım, sevdim ve de bir hayli kıskandım. Ben cesaret dolu bir çocuktum oysa ki onu görene kadar yıkmazdım. İyice hırslandım, gidip duygularımı önüne serecektim, yadırgandım. Bir gün bir dostum dedi ki öyle kuru kuru olmaz, gidip hediye falan ver. Hediye falan dertti bana, param yok daha küçüğüm de ileriye bakan derdi ki bu çocuk hırslı, istediğini alır uğraşır yani dişi diştir. Madem öyle hediye lazım, para bulmak için gidip bir işe girdim. Bir cuma günü tam işimi bitirdim, kapıdan içeriye Deniz girdi. Beni sevindirdi fakat o başka bir sebepten ötürü gelmiş. Gerilmiştim, ona da neden buradasın dediğimde güldü. Sonra dedi ki Can babam nerede? Ben kafam yerde bir şekil içeri gittim. Utandım, dedim ki sabah gelmez o. Ona hediye alacağım paranın babasından çıkması garip olaydı. Hani kolaydı lan aşk işleri, sürekli acı çekip panik olandım. Ama o gün bir cesaret patladı, volta atar gibi bir ileri bir geri gidiyordum.
Hediye ve çiçekle karşısına geçtim ve sonunda dedim ki seni seviyorum. En güvendiği çalışanı bendim, söyledim kızını sevdiğimi ve de ona hediyeler almak için çalışıp da onca çaba gösterdiğimi anlamıştı zaten ve dedi ki bana anlıyorum bu konudaki netliğini. Ben de tekrar teşekkür ettim kızınızı bana emanet ettiğiniz için. Bunun üzerine birkaç hafta geçti, ben grip oldum. Hastalandım, meraklanan kız arkadaşım dedi ki bir doktora gidelim, ilaç yazar sırf üzülmesin diye de gitmiştim peşinden. İnat yapar, hırs yapar, kaçardım hastane ortamlarından, sonra da saçmalardı. Ama 2 gün sonra da şehir dışına çıkması gerekiyordu tüm ailesiyle. Ben hastaydım hala gitme dedim, olmaz dedi. Ve feda edince ben tüm cümlelerimi gitmemesi için tamam lan gitmeyeceğim dedi ki bizde kalacaktı. 4'te çalan bir telefon tüm gecemizi berbat edince tabi şaşırdım, hatta polis vardı, dedi ki
Evladım sen kimsin?
ben Deniz'in erkek arkadaşıyım, gecenin bu saatinde sen kimsin?
Beni iyi dinle bir bak.
Bak şimdi dedi ve sözüne gerilerek devam etti.
Seferihisar'da bir trafik kazası sonucu o kızın ailesi vefat etti.
Hay amına koyayım, Deniz uyuyordu bir bilsen, kendimi çok zor tutuyordum, ona nasıl anlatacağımı da kuruyordum kafamda. Deniz uyandı ve de söyledim, ağlama çığlıklarını da duyuyordum. Bu nasıl bir hayat dersi lan, şans her defada kaderin ağlarını üstüme atıp da hayatımın amına koyuyordu. Ailesi yoktu artık onun ama benden başka ben her şeyiydim. Bir yandan acı verip bir yandan mutluluktu. Bu da bana gerçeğin hiç değişmeyeceğini sanıp her geç inisiyatif kullanmak tabi dert değildi tabi. Hayatımızın sonuna kadar beraberiz dedik de bak neredeyiz biz. Olgunlaştım, geliştim. Okulu bırakıp bir işe girdim çünkü biz evleneceğiz lan demiştik. O dönem Türkiye'nin coğrafyasından da daha çok denize sahiptim. Onun sade 4'te 3'ü denizle kaplı, benim her tarafım denizdi. Benim her tarafım denizdi lan. 2 sene geçti, biz de kalıyorduk, bir sıkıntımız da yoktu çok şükür. Annesi ve babası gibiydim, her zaman yanındaydım da çok küçük yaşta vefat edince kaybetti her şeyi. O mutluyken bile gözleri dolu, babamdan görmediğim baba şefkatini Deniz'e gösteriyordum. Ben işe giderdim, o yemek yapardı. Evde de sürekli sebep arardık sarılmak için. Evde eve geç kalma, erkenden gelsen hep tamam mı deyince tabi beni bu mutlu ediyordu. Yeni imkanlar yaratıyordum, beni görmek için evde can atıyordu. Kalbi küçük sade, ben sığabiliyordum. 3. senemizdi, bir gece yorgun
Arkadaşlar <laughs> bu geri zekalı aptal da şey yazıyor bana, küfür ediyor. Dolumu sen çalmışsın diye falan salak salak konuşuyor. Bu geri zekalı herhalde bu büyülü keskinlik var ya, yan karakter açmış. Yan hesap. Sövüyor hani, buradan sövemiyor ya 48 öyle. Oyunda böyle veletler de var tabi, baksana. Yani 10 yaşından fazla değil bu lavuk. Baksana hareketlere bak ya. Tövbe tövbe estağfurullah ya. İnsan bunlar var ya, insan yüzünden çıkartıyor.
Adam gitmiş yan karakter açmış, bana sövüyor. Dolumu sen çaldın. Bahanesi de hazır ama. <laughs> Neyse bak aşağıdan da yazıyor. Mahkum loncası falan. Bir dakika daha demin gördüm. Mahkum loncası liga var. Ananı seni. Tövbe estağfurullah. Şimdi ağzımı açtıracak şimdi. Lavuğa bak ya. Neyse böyle adamlar da var ya, hiç gerek yok aslında. Beni bilen biliyor ama. Evet arkadaşlar, <laughs> geldik oynamaya. Bak ya çok zaman geçti. Bakalım ya, inşallah güzel bir şey çıkar. Gümüş altın yapmayı planlıyorum. Biliyorsunuz hislerim kuvvetlidir. Hadi bak.
Ya siktir git.
Ya ben yapamayacağım. <laughs> 6, 7, 8. Ha, böyle yapalım. 60 puan. Eyvallah. 1, 2, 3, 3, 3, 3. 1 at. Birden hiç puan gelmez. Allah belanı versin. 10 puan nedir? 2, 5, 3. Buradan 2 atmak istiyorum. 4, 3, 4, 5. 4, 5, 6 atalım ya abi. Biz yine çıkartamayacağız ya. Çünkü ben çok dengesiz oynuyorum, biliyorum, farkındayım. 3, 4. 2, 3, 4, 5. Ya ben mi dengesiz oynuyorum anlamadım ki ya. 8, 8, 7, 7. 6. Ulan 1. Abi 6 çıkarsa iyi olur. Allah seni alsın. Gençler ben oynamayı bilmiyorum ya gerçekten. Evet arkadaşlar, şu yaprak hançerleri, siyah yaprak hançerleri bir artıya basalım bakalım. Hadi bismillah. Buradan bir tane artı 9 çıkar ya. Çıkmaz mı? O kadar da değil. Çıkar bir tane buradan artı 9.
Bundan sonra da Lord'a gideriz. Çok kötü düşüyor ama hani ETP MTP kasarız yani en kötü. Ama ETP harbiden güzel düşüyor. Bir tanesi yandı. Artı oho, bugün işimiz var yani. 4 artı 4. Allah seni alsın. Ya bu nedir ya? Abicim anlamadım ya. Aslında belki hani para, harbiden para lazım. Belki böyle bir şey yapabilirim. Efsun nesnelerini 25-30 medan satabilirim ama bilmiyorum ya. Aa, artı 6 oldu. Nasıl? Ha, artı 2 artı 3 demek ki. Neyse. Artı 6 yapayım arkadaşlar. Artı 7'ye tekrar denerim. Burada. Artı 7'den sonra giderim demirciye. İnşallah bir tane olursa. Hop, hadi artı 6'ya geç aslanım. Adamsın ya. Böyle. Ha bir de arkadaşlar şunları da basmayı düşünüyorum. Ama bunun taşlarını çıkartacağım çünkü hiç güvenmiyorum. Yani 2-3 M gelsin yine de. Sonra basarız zaten artı 7 artı 8'e. Artı aynen artı 2 oldu. Artı 3 oldu. Bunu da bir arkadaşımıza hediye etmeyi düşünüyorum. Bu bizim Lonca'ya yeni gelen bir arkadaş var, Ninja. Ona hediye etmeyi düşünüyorum. İsmi Zeus. <laughs> Lakabı Zeus daha doğrusu. İnşallah geçerse artı 9 olursa ona hediye edeceğim. Bakalım. Artı 6 3 tane oldu. Çok güzel. Şunu da bir artı 5'e kadar burada götürelim. Yanacak bu. 5'e kadar gitmez ama. 4 oldu. Hop. Oo tamam. 6 yapalım bakalım. Şansımızı. Aslanım benim be. Güzel oldu bak ama bak şimdi bu şeyi nereden bulacağız? Bas gitsin ya. Sanki gidersen 50 lord basıyoruz anasını satayım. 4 etti. Oo güzel. Hadi aslanım sen de geç. Allah seni alsın. Neyse arkadaşlar gidelim. Bakalım orada bir de deneyelim. Artı 6'da. Pardon, ben bunları artı 7'ye deneyecektim. Aynen burada artı 7'ye deneyeyim ben bunları. Ondan sonra oraya gidelim. Bir iki tanesi geçse güzel olur diye düşünüyorum. Hop. Oho.
Harbiden çok kötü ya. Dur doluyu basayım, doluyu almayacak. İçime doğdu. Bak. Hislerim kuvvetli <laughs> demiştim size. Allah Allah. Bir tane artı 7 yaptık. Ya abi ben niye artı basmada o kadar kötüyüm ya? Abi bu artı 8 olursa bunu diyeyim direkt artı 9'a sallarım ya. Hiç acımam ben buna. Aynen aynen. Hiç acımayı düşünmüyorum ben buna. Daha basalım. Abi ben bu artı 8'e yanacak bence ya. Hadi bakalım. Geçerse çok güzel olur. Bir artı 9'a deneriz. Oo, şimdi var ya. <laughs> Elim ayağım titremeye başladı bak ha. Artı 9 yani insan basar gibi oldum şu an. Hadi bakalım. Artı 9'a deneyeyim mi ya? Deneyeyim gitsin anasını satayım ya. Üf. Ama geçecek ya, ben biliyorum. İsterim kuvvetli çünkü. <coughs> Allah senin belanı versin. Evet gençler, bir simya deneyelim dedik. Hadi bakalım. Kolları açalım ilk önce. Yeşim, yakut, kremi, yeşim. Çok yakutun çıkması çok lazım ya yakut, hadi. Bayağı da çıkmıyor. Bir tane daha yakut tamamdır. Bir de şans olsa var ya. Az bir şey şans lazım ha. Kremeleri attık, bir tanesi geçti, çok güzel. Çok güzel. Adamsın ya. Böyle. Yeşim attım. İyi mi gidiyoruz? Bana mı öyle geldi bilmiyorum ama Yakut'ta problem. Yakut problem. Neyse. Bunu atalım bakalım. Hop üstün. Hadi oğlum ya. Yani böyle çıkmazsa bugün ya bunlar bugün bir tane zantikollara çıkacak ya da buradan kan çıkacak. Ben sana söyleyeyim. Allah belanı versin. Sen çık bari 60 m etsin. Ananın yemin ederim sövsem var ya ne ana bırakırım ne bacı bırakırım ya. O derece ya. Bu nasıl bir şeydir ya? Ya niye geçiyorsun ya o zaman beni heveslendir. Allah belanı versin lan. Al işte. METİN2'yi bırakmamak gibi bir <laughs> durum yok şu an ortada. Görüyorsunuz değil mi? Buradan şu arkadaşı sesleniyorum. Sen ne yapıyorsun? Değişik. Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar, bunda da Noel sandığı alalım bakalım, açalım. Bundan Efsun'un sesi çıkacağından eminim. Hadi bakalım açalım. Hop. Yang çıktı zaten. Ben ne dersem tersi çıkıyor bu arada. Neyse. Şu an ne yapayım? Artı bastık. Lord'a gittik. Ya arkadaşlar daha yapacak bir şey yok. Haftada 3 tane video falan atmayı planlıyorum. 2-3 video. Hani gerçekten okul nedeniyle atamıyorum. 100 abone olduğumuz an arkadaşlar, olduğumuz an demeyeyim de olduğumuz an, aynen olduğumuz an ben videoyu hazırlayacağım. 100 abone özel bir çekiliş yapacağım. O da benim 55'ler çarım vardı arkadaşlar.
Poke. Aynen, Poke'de bir tane çarım var. 55 level zihinsel, M8, M6, M4 skill'li. Ya onu çekilişe koymayı planlıyorum. Hani arkadaşlar bana oyundan yazdılar. Böyle böyle çekiliş yap, yorumlarda da bayağı bir yorum gelmiş. Hani çekiliş yapacağım arkadaşlar, yine o çarı kesin olarak koyacağım. Ve artı ona bir de 10 dakikalık falan bir 100 abone özel bir video gelir. Arkadaşlar şu an isteğim alttan linki koyacağım. Bu abone olun. Abone olmayan arkadaşlar. Bir de böyle videoların gelmesini istiyorsanız, böyle event bilgilendirme falan istiyorsanız arkadaşlar yazın yoruma ve böyle çekilişlerin daha çok gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.